Rümeysa, görüntü geldi mi?
Sporcular, değerli izleyicilerimiz, artık birazdan ödül törenine başlayacağız.
Tamam. Şimdi ses de gelecek. Geldi mi?
Değerli izleyiciler, 2025 Türkiye Voleybol Federasyonu Plaj Voleybolu Bioderma Pro Beach Tour Kalamış Kadıköy etabı ödül törenine hepiniz hoş geldiniz.
Türkiye Voleybol Federasyonu Voleybol TV'den yeniden herkese mutlu akşamlar sevgili izleyenler. Bizler Bioderma Pro Beach Tour Kalamış etabının ödül töreniyle sizlerle birlikteyiz.
Turnuva boyunca harika iş çıkaran hakemlerimizi ve gönüllülerimizi kocaman alkışlarınızla sahaya davet ediyoruz.
Ve 2025 Türkiye Voleybol Federasyonu Plaj Voleybolu Bioderma Pro Beach Tour'unda öncelikle turnuva boyunca harika işler çıkaran bir tabii gönüllüler vardı.
Organizasyon boyunca
Öncelikle onlar sahaya davet edildiler. Bir kez daha bizler de teşekkür ediyoruz. Gerek tabii sahada oyunculara top toplarken, verirken, yardım ederken aynı zamanda bizlere de es geçmeyerek yardımda bulundular. Bizler de bir kez daha teşekkür ediyoruz. Aynı zamanda tabii bir de hakemlerimiz vardı. Hakemlerimiz de sahaya geldiler. Keza hakemlerimiz de tabii bizler burada yer yer yayında ve yapımda emeğimiz geçerken onları da bazen bekletiyoruz.
evet, organizasyon boyunca bize sürekli destek veren Türkiye Voleybol Federasyonu'na, turun isim sponsoru Bioderma'ya, Sprite'a, Kadıköy Belediyesi'ne, Kadıköy Belediyesi ana sponsoru Levi's'a ve Hardline'a çok çok teşekkür ediyoruz.
Bizlere de destek oluyorlar. Hakemlerimiz ekranlarda. Bir kez daha bizler de teşekkür ediyoruz. Diğer taraftan Tabii Türkiye Voleybol Federasyonu Kadıköy Belediyesi'ne, Kadıköy Belediyesi ana sponsor Levi's'a, Bioderma, Sprite, Hardline ve Pro Beach Tour'a teşekkür ediyoruz.
Ödül töreni için protokolümüzü alkışlarınızla sahaya davet etmek istiyorum.
Ödül töreninde ise tabii ki ödülü vermek üzere protokol var. Ve protokoller ise şöyle.
Kadıköy Belediye Başkanımız Sayın Mesut Kösedağ,
Kadıköy Belediye Başkanı Sayın Mesut Kösedağ, Kadıköy Belediye Başkan Yardımcısı Sayın Rasim Emre Fırıncı,
Türkiye Voleybol Federasyonu Yönetim Kurulu Üyesi Sayın Altuğ Erim,
Kadıköy Belediyesi Gençlik ve Spor Hizmetleri Müdürü Sayın Erhan Karaaslan, Türkiye Voleybol Federasyonu Yönetim Kurulu Üyesi Sayın Altuğ Erim, Türkiye Voleybol Federasyonu Bioderma Pro Beach Tour Kalamış Kadıköy etabı sorumlusu Sayın Ahmet Salman ve Türkiye Voleybol Federasyonu Merkez Hakem ve Gözlemciler Kurulu Üyesi Sayın İlhami Şenyurt.
Kadıköy Belediye Başkan Yardımcısı Sayın Sevnur Yıldırım Doğan, Kadıköy Belediye Başkan Yardımcısı Sayın Rasim Emre Fırıncı, Kadıköy Belediyesi Gençlik ve Spor Hizmetleri Müdürü Sayın Erhan Karaarslan
Turnuvanın ödül töreni için protokolü alkışlar eşliğinde sahaya davet ediliyorlar.
ve Türkiye Voleybol Federasyonu Merkez Hakem ve Gözlemciler Kurulu Üyesi Sayın İlhami Şenyurt.
Ve alkışlar eşliğinde ödül töreni için protokoller de sahadalar şu anda. Ve bizlerse şimdi artık ödül törenine geçiyoruz.
Evet değerli voleybol severler, ödül töreninden önce özel ödüllerimize geçeceğiz.
Tabii öncelikle Sprite'ın özel ödülleri var.
Şimdi de Sprite turnuvanın en cool oyuncusu özel ödülüne geçiyoruz.
Sprite turnuvanın en cool özel ödülüne geçiyoruz. Kalamış etabı en cool yani serin oyuncu ödüllerini vermek üzere de podyumda Türkiye Voleybol Federasyonu Bioderma Pro Beach Tour Kalamış Kadıköy etabı sorumlusu Sayın Ahmet Salman olacak.
Kalamış etabı en cool, en serin oyuncu ödüllerini vermesi için podyumun önüne davet etmek istiyorum. Türkiye Voleybol Federasyonu Yönetim Kurulu üyesi Sayın Altuğ Erim Bey'i alkışlarınızla podyumun önüne davet etmek istiyorum.
Ama bana gelen listeyle birazcık farklı, Altuğ Erim sahada olacak. Sevgili izleyenler, ödül vermek üzere bizler de düzeltelim. Altuğ Erim Sprite turnuvanın en cool ödülünü verecek.
Evet, Sprite turnuvanın en cool kadın oyuncusu.
Bakalım hangi kadın bu ödülü alacak?
Alkışlarınızla Ayşe Dilmert.
Ayşe Dilmert Sprite turnuvanın en cool kadın oyuncusu ödülünü aldı. Ayşe Dilmert'i de salon voleybolunda takip ediyoruz ki Göztepe'de de izledik onu geçtiğimiz sezonlarda ve şu anda da
Ve ödülünü değerli protokolümüzün ellerinden alıyorlar.
Türkiye Voleybol Federasyonu Yönetim Kurulu üyesi Altuğ Erim'den Ayşe Dilmert ödülünü aldı. Ve şimdi Sprite turnuvanın en cool erkek oyuncusu ödülü gelecek.
Sporcumuzu uğurluyoruz. Şimdi de Sprite turnuvanın en cool erkek oyuncusu ödülünü alması için podyumun önüne davet etmek istiyorum.
Bakalım bu ödülü kim alacak?
Alkışlarınızla Yusuf Özdemir.
Yusuf Özdemir Sprite turnuvanın en cool erkek oyuncusu ödülünü aldı. Bloklarda oldukça başarılı, hücumlarda, defansta, sahanın her yerindeydi bugün. Talihsiz bir anda rakibinin ayağına bastı bir Yusuf, o da oldukça üzgündü. Sprite turnuvanın en cool erkek oyuncusu ödülünü alıyor şu anda Yusuf Özdemir.
Ve Sprite turnuvanın en cool erkek oyuncusu da Yusuf Özdemir olmuş oluyor.
Kadınlarda Ayşe Dilmert, erkeklerde ise Yusuf Özdemir Sprite turnuvanın en cool oyuncusu ödülünü aldılar.
Kendilerini kutluyoruz ve değerli protokolümüzü yeniden alkışlarla protokoldeki yerine alıyoruz.
Ve şimdi biz de bir başka özel ödüle geçeceğiz.
Evet değerli voleybol severler, Şimdi ise Dünya Baltacıoğlu MVP özel ödülüne geçiyoruz.
Özel bir ödül var. Dünya Baltacıoğlu MVP ödülü.
Kalamış etabı Dünya Baltacıoğlu MVP ödüllerini vermek üzere podyumun önüne davet etmek istiyorum alkışlarınızla.
Kalamış etabı Dünya Baltacı MVP ödüllerini vermek üzere ise sahada olacak isim
Kadıköy Belediye Başkanımız Sayın Mesut Kösedağ.
Kadıköy Belediye Başkanı Sayın Mesut Kösedağ bu ödülü verecek.
Alkışlarınızla. Ve
Sanırım öncesinde bir konuşma mı yapacak diye de bakıyorum.
Kalamış etabı Dünya Baltacıoğlu MVP ödüllerini vermesi için sayın protokolümüzü podyumun önüne davet ettikten sonra Dünya Baltacıoğlu MVP Kadın Oyuncu ödülünü alması için podyumun önüne davet etmek istiyorum.
Sanırım öncelikle ödül verilecek. Dünya Baltacıoğlu MVP ödülünü alan
Alkışlarınızla Yaren Sencel.
Yaren Sencel. Tahmin etmiştim Yaren'in alacağını ama tabii dile getirmemiştim. Şu anda önümdeki metinde tabii isimler yok. Bana da sürpriz. Yaren Sencel bu ödülün sahibi. Ödülünü ise Sayın Mesut Kösedağ'dan alıyor.
Evet, değerli Kadıköylüler, güzel bir organizasyonun son günündeyiz, final etabındayız.
Mesut Kösedağ da şu anda
Ben ödülümüzü size takdim edeyim. Ben önce Türkiye Voleybol Federasyonu'na, çalışma arkadaşlarıma, bütün siz izleyen değerli Kadıköylülere, sponsorlara teşekkür ediyorum.
sesleniyor. Bakalım dinleyelim.
Kadıköy Belediyesi olarak bu tarz işler yapmaya devam edeceğiz. Bugün burada 108 sporcumuz mevcut. Yani bu süreçte 108 sporcumuzla burada mücadele ettik. Hepsi birbirinden güzel maçlar çıkardılar. Sizlerden 108 sporcumuz için kocaman bir alkış rica ediyorum. Ve sizi de tekrar tebrik ediyorum. Harikasınız. Teşekkür ediyorum her şey için. Sağ olun.
Evet, sporcumuzu alkışlarla uğurluyoruz. Değerli protokolümüz orada kalıyor. Başkanımız lütfen podyumun önünden ayrılmayınız.
Dünya Baltacıoğlu MVP ödülünü Yaren Sencel aldı Vita Phoenix'ten.
Evet, şimdi de Dünya Baltacıoğlu MVP erkek oyuncu ödülünü alması için alkışlarınızla davet etmek istiyorum.
Ve bir diğer ödül kadınlarda verilmişti. Şimdi ise erkeklerde verilecek.
Yusuf Özdemir.
Bu ödülün sahibi de Yusuf Özdemir oldu sevgili izleyenler Vita Phoenix'ten.
Kendilerini kutluyoruz.
Öncelikle Sprite en Cool erkek oyuncu ödülü. Şimdi ise Dünya Baltacı MVP ödülünü aldı Yusuf Özdemir. Kadıköy Belediye Başkanı Sayın Mesut Kösedağ'ın ellerinden. Yusuf'un da ödülünü almasıyla birlikte derece alan takımlara geçeceğiz.
Ve değerli protokolümüzü ve değerli sporcumuzu alkışlarınızla protokolümüzü değerli protokolündeki yerine alıyoruz. Sporcumuzu da sporcu çadırının olduğu kısma doğru alıyoruz. Evet değerli voleybol severler, değerli misafirlerimiz. Şimdi sıra geldi derece alan takımlarımızı yavaş yavaş podyuma çıkartmaya. Alkışlarınızla derece alan kadın takımlarımızı podyumun arkasına davet etmek istiyorum.
Şimdi derece alan kadın takımları podyumda olacaklar.
Ksenia Mazur, Anna Kalchenko ikilisini yenen Ayşe Dilmert ve Selin Toy bronz madalyanın sahibi olarak kürsüye çıkacaklar. Kadınlarda ise Vita Phoenix'te Yaren Sencel ve Merve Çelebi ikinci oldular ve şampiyonsa Danica Prince ve Kirsty Star'dı.
Tebrikler, tebrikler, tebrikler.
Şimdi kürsüde bu altı isim sıralanacaklar. Birinci, ikinci ve üçüncü olarak. Tabi dereceye giren takımlar Levi's'tan hediye çeki, Bioderma ve Hardline'dan çeşitli hediyeler de verilecek ve tüm sponsorlara da bizler bir kez daha teşekkür ediyoruz.
Evet değerli voleybol severler, 2025 TVF Plaj Voleybolu Bioderma Pro Beach Tour Kadıköy Kalamış etabı Kadınlar Üçüncüsü. Alkışlarınızla Ayşe Dilmert, Selin Toy.
Ayşe Dilmert ve Selin Toy. Selin de oğluyla birlikte şu anda kürsüde bu heyecanı paylaşıyor.
Madalyalarını, kupalarını ve Levi's ödül çeklerini, Bioderma ve Hardline hediyelerini takdim etmek üzere Kadıköy Belediyesi Gençlik ve Spor Hizmetleri Müdürü Sayın Erhan Kararslan'ı ve Türkiye Voleybol Federasyonu Merkez Hakem ve Gözlemciler Kurulu üyesi Sayın İlhami Şenyurt'u alkışlarınızla podyumun önünde davet etmek istiyorum.
Ve Ayşe ile Selin'e madalya, kupa, Levi's ödül çekleri, Bioderma ve Hardline hediye çeklerini takdim etmek üzere de Kadıköy Belediyesi Gençlik ve Spor Hizmetleri Müdürü Sayın Erhan Karaaslan, aynı zamanda da Türkiye Voleybol Federasyonu Merkez Hakem ve Gözlemciler Kurulu üyesi Sayın İlhami Şenyurt olacak. İlk olarak Selin madalyasını aldı. Ayşe Dilmert de Hardline ödüllerini alıyorlar.
Evet, sporcularımız madalyalarını alıyorlar. Hardline ödüllerini alıyorlar ve Bioderma ödüllerini de alıyorlar.
Diğer sporculara da yine Hardline ödülleri verildi. Bioderma ödüllerini de takdim ediyorlar şu anda. Turnuvayı üçüncü olarak bir kez daha ifade edelim. Tamamlayan kadınlarda Ayşe Dilmert ve Selin Toy
Ve kupalarını da alıyorlar.
bronz madalyanın sahibi oldular.
Kupalarını da değerli protokollerimiz takdim ediyorlar.
Şimdi de kupalarını aldılar. Selin ve Ayşe objektiflere de poz verdiler. Hopa'nın ardından burada da kürsüyü, üçüncülük kürsüsünü bırakmadılar.
Ve değerli protokolümüzü yeniden protokoldeki yerine uğurladıktan sonra 2025 TVF bir plaj voleybolu Bioderma Pro Beach Tour Kadıköy Kalamış etabı Kadınlar ikincisi.
Ve şimdi Bioderma Pro Beach turunda Kalamış etabının kadınlar ikincisi anons edilecek.
Alkışlarınızla Yaren Sencel, Merve Çelebi
Vita Phoenix'ten Yaren Sencel ve Merve Çelebi Kalamış etabını ikinci olarak tamamladılar. Madalyalarını, kupalarını ve Levi's ödül çeklerini, Bioderma ve Hardline hediyelerini de alacaklar şimdi. Yaren Sencel ve Merve Çelebi.
ve madalyalarını, kupalarını, Levi's ödül çeklerini, Bioderma ve Hardline hediyelerini takdim etmek üzere Kadıköy Belediye Başkan Yardımcısı Sayın Seydur Yıldırım Doğan'ı ve Kadıköy Belediye Başkan Yardımcısı Sayın Rasim Emre Fırıncı Beyleri alkışlarınızla podyumun önüne davet etmek istiyorum.
Ve ödüller Kadıköy Belediye Başkan Yardımcısı Sayın Rasim Emre Fırıncı tarafından veriliyor.
Bir kez daha Yaren ve Merve ikilisini de kutluyoruz.
Madalyalarını alıyorlar. Değerli protokolümüzün ellerinden Bioderma özel ödüllerini aldılar.
İlk olarak madalyalarını aldılar. Ardından özel ödüllerini alacaklar.
Hardline özel ödüllerini de aldılar.
Devamında ise kupalarla birlikte noktalamış olacaklar Kalamış etabını.
Ve bu anı ölümsüzleştiriyoruz.
Merve ve Yaren kürsüyü asla bırakmadılar.
Kupalarını da takdim edecekler değerli protokollerimiz.
Balıkesir'de başladı macera.
Ve ikincilik kupaları geliyor.
Sadece bir kez Yaren Trabzon'da bronz madalyayı aldı.
İkincilik kupası ikinci alan takımın ellerinde.
Orada da partneri Berfin'di. Ve şimdi Kalamış etabını Vita Phoenix'ten Yaren Sencel ve Merve Çelebi ikinci olarak tamamlayıp kupalarını da aldılar.
Tebrikler Vita Phoenix. Ve değerli protokolümüzü yeniden alkışlarınızla protokoldeki yerine uğurladıktan sonra 2025 TVF Plaj Voleybolu Bioderma Pro 3 Tur Kadıköy Kalamış etabı Kadınlar Şampiyonu and our champions Danica Prince, Kirsty Starr.
Ve Bioderma Pro Beach Tour Kalamış etabının şampiyonu anons edilecek. Danica Prince ve Kirsty Starr şampiyon oldular. Danica Prince da Silva eşlik etmişti Trabzon'da. Şampiyonluk yaşamışlardı. Şimdi ise Kalamış'ta bu kez Prince'e eşlik eden
Madalyalarını, kupalarını, Levi's ödül çeklerini, Bioderma ve Hardline hediyelerini takdim etmek üzere Kadıköy Belediye Başkanımız Sayın Mesut Kösedağ'ı ve Türkiye Voleybol Federasyonu Yönetim Kurulu üyesi Sayın Altuğ Erim Bey'i alkışlarınızla podyumun önüne davet etmek istiyorum.
Kirsty Starr'dı. Yine şampiyon oldular ve şimdi Kadıköy Belediye Başkanı Sayın Mesut Kösedağ ve Türkiye Voleybol Federasyonu Yönetim Kurulu üyesi Sayın Altuğ Erim şampiyonlara kupalarını vermek üzere sahadalar. Gerçekten güzel bir organizasyon oldu Kadıköy'de. Ve şimdi şampiyonlar kadınlarda ödüllerini alıyor.
Ve madalyalarını alıyorlar.
Hemen şöyle bir özetleyelim. Kadınlarda bronz madalyanın sahibi Selin Toy ve Ayşe Dilmert'ti.
Bioderma ve Hardline özel ödüllerini de aldılar ve şampiyonluk kupası geliyor.
Gümüş madalyanın sahibi Yaren Sencel ve Merve Çelebi'ydi.
Şampiyonluk kupasını da değerli protokollerimiz birlikte takdim ediyorlar.
Ve şimdi şampiyon kupalarını alıyor Danica Prince ve Kirsty Starr.
Şampiyon Danica Prince, Kirsty Starr.
Objektiflere poz veriyor şampiyonlar. Bizler de bu altı ismi bir kez daha mücadelesinden dolayı kutluyoruz. Daha etaplar devam edecek tabii ki.
Tebrikler, tebrikler, tebrikler.
Kadıköy'ün ardından 21-24 Ağustos Çatalca, ardından Mersin ve Çeşme ile birlikte de plaj voleybolunda 2024-25 etabı son bulacak.
Yerine uğradıktan sonra
Şimdi sporcular toplu olarak poz verecekler.
sadece sporcularımızın olduğu bir resim alıyoruz. Kupaların havada olduğu. Please raise your trophies and happy face. Yüzlerin güldüğü fotoğrafı bırakıyoruz. Ve şimdi de değerli protokolümüzü podyumun önüne davet etmek istiyorum.
Şimdi protokolün eşliğinde poz verecek sporcular.
Sporcularımızla birlikte resim çekilebilmesi için.
Bizler de bir kez daha tüm sporcuları, gerek kürsüde olan gerek olmayan tüm sporcuları mücadelesinden ötürü kutluyoruz. Güzel ve keyifli karşılaşmalar seyrettirdik. Yer yer maalesef sakatlıklar da oldu.
Evet, değerli protokolümüz ve
Sporun içinde böyle kötü anlar da elbette oluyor. Sonuca varacak olursak da en az hasarla bitirdiğimiz bir turu geride bırakıyoruz.
sporcularımız birlikte oldukları bu güzel anı da ölümsüzleştiriyoruz.
Kalamış'ta ve şimdi de kadınlarda objektiflere toplu halde poz verilmesinin ardından erkek takımına geçilecek sevgili izleyenler.
Yüzlerin güldüğü, kupaların havada olduğu bir resim. Güzel bir fotoğraf bırakıyoruz buraya.
Ve protokolümüzü yeniden alkışlarla protokoldeki yerine aldıktan sonra sporcularımızı podyumdan alıyoruz.
Ve kadınlarda ödül törenini tamamladık. Erkek takımlarında derece alan isimler sahada olacaklar.
Evet değerli voleybol severler. Evet değerli voleybol severler. Şimdi de sıra geldi derece alan erkek takımlarımızı yavaş yavaş podyuma davet etmeye. Evet.
Ve şimdi derece alan erkek takımları sahada olacaklar.
Tüm derece alan erkek takımlarımızı alkışlarınızla podyumun arkasına davet etmek istiyorum.
Şöyle bir hemen erkeklerde neler oldu bundan bahsedelim. Erkeklerde Umut Aksular ve Rufaro Douglas'ı yenen Tuna İmdat ve Barış Güldalı 2-0'lık skorla geçmişti rakiplerini.
Tebrikler, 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 tebrikler. Tebrikler, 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 tebrikler.
Bronz madalya sahibi oldular. Üçüncü olarak kürsüde olacaklar. Finalde ise Vita Phoenix'te Yusuf Özdemir ve Batuhan Kuru ilk seti 25-23 geride kapatmışlardı.
Ve işte erkeklerde derece alan takımlarımız bu şekilde değerli izleyicilerimiz.
Sacit Kurt ve Ahmet Can Tür ikilisi ilk seti kazanmıştı.
Evet.
İkinci sette ise durum 3-3'tü.
2025 TVF Plaj Voleybolu Bioderma
Ahmet Can Tür hücumdayken, tam hücumdan inerken Yusuf da bloktan iniyordu.
Pro Beach Tour Kadıköy Kalamış etabı erkekler üçüncüsü Tuna İmdat Barış Güldalı
Yusuf rakibinin sol ayağına bloktan inerken basmasıyla birlikte bu karşılaşma tamamlanamamış oldu ve haliyle Ahmetcan mücadeleye devam edemeyince de Sacit Kurt tek başına da devam edemeyince, haliyle salon voleybolu gibi değil, yedek de oyuncu olmayınca Vita Phoenix şampiyon olarak tamamlamış oldu ve şimdi
ve madalyalarını, kupalarını, Levi's ödül çeklerini, Bioderma ve Hardline ödüllerini takdim etmek üzere Kadıköy Belediyesi Gençlik ve Spor Hizmetleri Müdürü Sayın Erhan Karaaslan'ı ve Türkiye Voleybol Federasyonu Merkez Hakem ve Gözlemciler Kurulu üyesi Sayın İlhami Şenyurt'u alkışlarınızla podyumun önüne davet etmek istiyorum.
erkeklerde üçüncü olan Tuna İmdat ve Barış Güldalı'ya ödülü veren isimse Kadıköy Belediye Gençlik ve Spor Hizmetleri Müdürü Sayın Erhan Karaaslan ve Türkiye Voleybol Federasyonu Merkez Hakem ve Gözlemciler Kurulu üyesi Sayın İlhami Şenyurt olacak podyumda.
Tebrikler, tebrikler, tebrikler.
Bizler de Tuna İmdat ve Barış Güldalı ikilisini kutluyoruz.
Madalyalarını alıyorlar. Bioderma özel ödüllerini ve Hardline özel ödüllerini alıyorlar.
Tuna ve Barış da Trabzon'da Tuna bir sakatlık yaşayıp devam edememişti ve bundan dolayı belki de kürsüyü kaçırmışlardı.
Ve üçüncülük kupası da değerli protokolümüzün ellerinden sporcularımıza takdim ediliyor.
Şimdi objektife poz veriyorlar. Bizler de iki sporcuyu, iki genç ismi kutluyoruz.
Tebrikler. Ve alkışlarınızla değerli protokolümüzü protokoldeki yerine uğurluyoruz.
Yolları açık olsun.
Evet değerli voleybol severler, 2025 Türkiye Voleybol Federasyonu Plaj Voleybolu Bioderma Pro Beach Tour Kadıköy Kalamış etabı erkekler ikincisi Ahmet Şantür, Sacit Kurt.
Kalamış etabı ikincisi ise Sacit Kurt ve Ahmet Can Tür ikilisi oldular. Az önce de bahsetmiştim, sakatlık sebebiyle final karşılaşması devam edememişti. Buradan da Ahmet Can'ı bir kez daha tebrik ediyoruz. O Sacit'in yanında olamadı sakatlığı sebebiyle. Sacit bundan dolayı tek başına ödülünü almak üzere.
Evet, kupalarını, madalyalarını, Levi's ödül çeklerini, Bioderma ve Hardline ödüllerini takdim etmek üzere Kadıköy Belediye Başkan Yardımcısı Sayın Sevnur Yıldırım Doğan'ı ve Kadıköy Belediye Başkan Yardımcısı Sayın Rasim Emre Fırıncı'yı alkışlarınızla birlikte podyumun önüne davet etmek istiyorum.
Ve şimdi kupa, madalya, Levi's ödül çeki ve Bioderma Hardline hediyelerini alacak. Sacit aynı zamanda Ahmet Can için de alacaklar. Rasim Emre Fırıncı ödülünü verecekler.
Biz de bir kez daha Ahmet Can Türe'ye geçmiş olsun diliyoruz.
Ve madalyalarını alıyorlar.
Sacit iki madalyayı da aldı.
Değerli sporcularımız Ahmet'in yerine de madalyasını alıyor Sacit.
Ahmet'in yerine de Sacit aldı. Bir kez daha tebrik ediyoruz ve geçmiş olsun diliyoruz.
Evet. Kupalarını, Bioderma ve Hardline ödüllerini de
Özel ödülleri de şimdi alacak Sacit takım arkadaşı adına da.
takdim ediyor değerli protokolümüz sporcularımıza. Bioderma özel ödülleri de geldi.
Ardından da şampiyon kürsüde olacak sevgili izleyenler.
Hardline Nutrition özel ödülleri de geliyor. Ve ikincilik kupası ikinci olan takımın ellerinde. Tebrikler Ahmetcan, tebrikler Sacit Kurt.
İkinci olan Sacit Kurt'tu sevgili izleyenler ve Sacit Kurt ödülünü alıp ardından da tebrikleri kabul etti.
Ve alkışlarınızla değerli protokolümüzü protokoldeki yerine alıyoruz.
Onun için de belki de zor bir andı bu. Çünkü güzel giden karşılaşmada onlar adına sakatlıktan dolayı ikinci olarak kürsüye çıktılar ve şimdi şampiyon kürsüsü olacak.
Evet değerli voleybol severler, 2025 TVF Plaj Voleybolu Kadıköy Kalamış Bioderma Pro Beach Tour etabı şampiyonu Vita Phoenix, Yusuf Özdemir, Batuhan Kuru.
Vita Phoenix'ten Yusuf Özdemir ve Batuhan Kuru şampiyon olarak tamamladılar turnuvayı. Bizler de bir kez daha tebrik ediyoruz. Madalya, kupa, Levi's ödül çekleri, Bioderma ve Hardline hediyelerini takdim etmek üzere ise
Madalyalarını, kupalarını, Levi's ödül çeklerini, Bioderma ve Hardline hediyelerini takdim etmek üzere Kadıköy Belediye Başkanı Sayın Mesut Kösedağ'ı ve Türkiye Voleybol Federasyonu Yönetim Kurulu Üyesi Sayın Altuğ Erim'i alkışlarınızla podyumun önüne davet etmek istiyorum.
Kadıköy Belediye Başkanı Sayın Mesut Kösedağ ve Türkiye Voleybol Federasyonu Yönetim Kurulu Üyesi Sayın Altuğ Erim sahnede olacaklar. Şöyle bir ödüller alınırken ben bir Kalamış etabını özetlemiş olayım sizlere sevgili izleyenler ve erkeklerde finalde Sacit Kurt ve Ahmet Can Tür 25-23 Vita Phoenix karşısında, Yusuf ve Batuhan karşısında ilk seti kazandılar.
Ve şampiyonluk madalyası, altın madalyayı değerli protokolümüzün ellerinden alıyorlar. Bioderma ve Hardline özel ödülleri ve kupası da geliyor.
Ardından ikinci sette Ahmet Can sakatlandı ve devam edemedi. Devamında karşılaşma tamamlandı ve birinci Vita Phoenix oldu.
Şampiyonluk kupası şampiyon olan takımın ellerinde.
İkinci ise Sacit ve Ahmet Can ikilisi.
Tebrikler Vita Phoenix, tebrikler Yusuf Özdemir, tebrikler Batuhan Kuru.
Üçüncü ise Tuna İmdat Barış Güldalı'ydı, bronz madalyanın sahibi. Şimdi şampiyonlar ödülünü alıyor. Bizler erkekleri özetledik. Bir de kadınları özetleyelim. Kadınlarda ise Senya Mazur ve Anna Kalçenko'yu yenen Ayşe Dilmert ve Selin Toy turnuvayı bronz madalyayla üçüncü olarak tamamladılar.
Ve bu anı ölümsüzleştiriyoruz.
Finalde ise Vita Phoenix'te Yaren Sencel ve Merve Çelebi rakipleri Dania Kapinins ve Kersey Star'a mağlup olup gümüş madalyanın sahibi oldular.
Ve değerli protokolümüzü alkışlarınızla protokoldeki yerine alıyoruz ve sporcularımızın yalnız olduğu bir resim alıyoruz.
Şampiyon kadınlarda Dania Kapinins ve Kersey Star, erkeklerde ise Vita Phoenix'ten Yusuf Özdemir ve Batuhan Kuru oldular. Kalamış etabını bu şekilde tamamlamış olduk.
Tebrikler, tebrikler ve şimdi tüm protokolümüzü podyumun önüne almak istiyorum alkışlarınızla.
Tüm sporcuları kutluyoruz mücadelesinden dolayı ve başarılarından dolayı. Şimdi artık protokol sporcularla birlikte poz veriyorlar. Ben de sporcular poz verirken bir de ekibimden de bahsetmek istiyorum. Bizler yer yer çok sıcak bir havada, yer yerse rüzgarın etkili olduğu bir günde İstanbul'da sizlere en iyi görüntüleri vermek adına açıkçası bizler de sporcular kadar saha kenarında mücadele verdik.
Evet, bu anı ölümsüzleştiriyoruz. Değerli voleybol severler, protokolümüz ve derece alan sporcularımız
Ve buradaysa mücadelemizde Kalamış etabında sağ salim tamamladık.
ve değerli protokolümüz buradayken lütfen buradan bir yere ayrılmayın.
Değerli hakemlerimize özel ödüllerini vermesi için değerli protokolümüzün ellerine birer birer özel hediyeler geliyor ve değerli hakemlerimize takdim edeceğiz.
Kamerada Yalçın Kılıç ve Runak Rahimzade vardı. Rejide ise Bülent Atlas ve Rümeysa Atlas vardı. Tüm maçların anlatımında ise ben Elif Ünal Gümüş sizlere eşlik ettim.
Siz değerli hakemlerimizi alkışlarınızla şöyle sırayla podyumun önüne doğru almak istiyorum.
Şu anda hakemler de özel ödüllerini alacaklar.
Evet, buyurun. Selin Güçlü, Mert Ihlamur, Sezer Yalçın, Serpil Uygur, Hacı Anar,
Hakemlerimizi de görüyoruz şu anda. Tüm hakemlerimizin de emeklerine sağlık. Gerçekten onlar da bizleri yönlendirip, biz de onları yönlendirip yayının doğru saatte başlamasına sağlayan bir ekip olduk.
Sıla, Figen Özgüzel ve Dicle Öztaş.
Bir kez daha tüm gönüllülere, hakemlere, federasyondaki, Türkiye Voleybol Federasyonu'ndaki herkese bizler de bir kez daha teşekkür ediyoruz.
Tebrikler, tebrikler, tebrikler.
Bir kez daha ben de ekibimden bahsedeyim.
Tebrikler, tebrikler, tebrikler.
Tüm maçların anlatımında ben Elif Ünal Gümüş sizlere eşlik ettim. Kamerada Runak Rahimzade ve Yalçın Kılıç, rejide ise Bülent Atlas ve Rümeysa Atlas vardı. Öncelikle tüm ekip arkadaşlarım adına sizlere teşekkür ediyorum. Sizleri protokolün pozlarıyla baş başa bırakıyorum. Umarım herkes keyifli bir gün yaşamıştır bizlerle birlikte. Sizler en güzel günde, en mutlu ve sağlıklı günde yine voleybolla kalın. Herkese mutlu akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.
Bu anı ölümsüzleştiriyoruz. Değerli hakemlerimiz ödüllerini aldıktan sonra podyumun önünde bu güzel yüzlerin güldüğü anı buraya bırakıyoruz. Ve değerli hakemlerimizi hemen sol tarafta aldıktan sonra değerli protokolümüz buradayken kadın sporcularımızı da podyuma alıyoruz. Ve derece alan tüm sporcularımız değerli protokollerimizle birlikte podyumda oldukları güzel bir resmi, güzel bir hatırayı buraya, Kadıköy'e, Kalamış'a bırakıyoruz. Bir tatlı huzur almaya geldik Kalamış'tan. Biz o tatlı huzuru Kalamış'ta bulduk. Hep birlikte 4 gün boyunca yaşadık ve yüzlerimizin güldüğü, huzuru bulduğumuz Kalamış'ımızda güzel yüzlerin güldüğü bir hatırayı ve anıyı buraya bırakıyoruz. Ve şimdi de tüm emek veren hakemlerimiz, değerli gönüllülerimiz, Türkiye Voleybol Federasyonu çalışanları, Kadıköy Belediyesi çalışanları, değerli maskotlarımız da gelsinler. Hep birlikte büyük aile fotoğrafı için burada güzel bir anı bırakalım. Evet, kendisini bu organizasyona ait hisseden, plaj voleybolunu seven değerli emekçilerimizi, değerli çalışanlarımızı